Gaziantep'te saz çalan ekibe karşı bir saldırı gerçekleşiyor. Yapılan saldırının Kürtçe şarkı çalındığı için ırkçı bir saldırı olduğu iddia ediliyor. Milliyetçilik anlayışının vatanseverlik olduğunu iddia eden Kılıçdaroğlu'nun yandaşları PKK'lı bir teröristin cenazesine katılmıştı. Hatırlarsınız. Büyük bir özgüvenle cevap vermişti. Adeta biz yalanda ısrar ederiz, siz gerçeğe takılmayın dedi yani. Gerçekten benim hayretle izlediğim bir tartışmaydı bu. Ağzım açık kaldı yani. Bizzat kendi ağızlarından birbirlerini zaten yalanlıyorlar. Birbirleriyle kalmıyorlar, kendilerini de yalanlıyorlar. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bence yeterince açık. Arkadaşlar hepinize merhabalar yeniden. Bu haftada doğruları sizlere aktarmak için karşınıza geçtik. Sizlere bu videomuzda en sık duyduğumuz ve en popüler olan yalanları derledik. Gelin biraz geçmişe giderek bir göz atalım bu yalanlara. İlk iddiamıza başlayalım. Daha önce defalarca kez duymuş olduğumuz Kürtçe müzik engelleniyor, dilin kullanılması istenmiyor, kısıtlanıyor iddiasıyla başlamak istedim özellikle. Çünkü gerçekten farklı sunumlarla sürekli karşımıza çıkan bir haber bu. Beru adlı tiyatro oyunu Kürtçe olduğu için yasaklandı iddiasını hatırlıyor musunuz? CHP ve bir zamanlar gizli tuttuğu ittifakı HDP kendi gündeminde bu algı için büyük çaba sarf etmişti. Tweetler atarak, yorumlar yaparak sürekli olarak algı oluşturmuşlardı. Fakat gelin görün ki oyun dilinden dolayı değil, açık bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti topraklarında PKK'nın propagandası yapıldığı için yasaklanmıştı. Gelin görün ki CHP bu durumun karşısında durmak yerine destekçisi olmuştu. Sanat konusunda geçen gün Nazım Hikmet'in olmayan sözü Nazım Hikmet Ran'a atfederek paylaşan İmamoğlu da bu durumla ilgili sanki mevzu buymuş gibi Dario Fo'nun bu oyunu devlet tiyatrolarında oynanmış, Türkçe oynanmış, Kürtçe oynansa ne olur şeklinde konuşarak konuyu bambaşka bir yere çekmişti. Bu Kürtçe algısıyla ilgili olarak yapılan diğer bir iddia ise Fuat Ege adlı kişiye Kürtçe şarkı söylediği için dava açıldığı oldu. Fakat gelin görün ki bu dava da şarkının sözlerinin uygunsuzluğundan kaynaklı olarak terör örgütü propagandası yapılması sebebiyle açıldı. Şarkının sözlerini yanda görüyorsunuz arkadaşlar. Bu ülke için kan döken şehitlerimizin kemiklerini sızlatacak cinsten. Gelin görün ki medyada bu şekilde yer almamıştı bu haber. Ve tabi yine yüzleri kızarmamıştı. Gelelim konuya ilişkin diğer iddiaya. Gaziantep'te saz çalan ekibe karşı bir saldırı gerçekleşiyor. Yapılan saldırının Kürtçe şarkı çalındığı için ırkçı bir saldırı olduğu iddia ediliyor. İşin aslında ise olay çok klasik olarak sıkça duyduğumuz bir neden. Darp edilen Erdal Erdoğan'dan bir parça söylemesi isteniyor. Erdal Erdoğan ise parçayı biraz daha sonra çalacağını söylüyor. Bunun üzerine ise ikili arasında çıkan gerginlikte şahıs darp ediliyor. Fakat gelin görün ki bu iddia da basına bu şekilde yansımıyor. Çünkü diğer türlü yansıtınca içleri rahatlıyor. Kaos çıkartmak dışında işi olmayan medyaya da ekmek çıkmış oluyor yani.
Gelelim bu konuyla ilgili yer verdiğimiz son iddiaya. Taksim'de bir ekip şarkı söylüyor. Bir süre sonra yanlarında bir kalabalık oluşuyor. Ne kadar hayatın içinden bir sahne değil mi? Hepimizin gözünün önüne gelmiştir yani. Daha sonrasında yolu engellemesi ve çevreden şikayet alması nedeniyle polis kalabalığı dağıtıyor. Tüm durum bundan ibaretken bu da bambaşka bir yere çekiliyor. İnanın anlamıyorum arkadaşlar. Böyle iddialarda özellikle daha fazla sinirleniyorum. Yani bu kadar göz göre göre bölücülük amacı gütmek, kendi vatanına iftira atma çabasında olan bu medyayı görmek gerçekten sinir bozucu bir durum. Yani yazık. Gerçekten çok yazık. Gelelim diğer bir konuya. Bu da gazetecilik kurallarını yeniden yazan bir seri. Sedef Kabaş mevzusunu sizlerle konuşmuştuk. Gelsin video yeniden hatırlayalım Kabaş'ın nasıl bir ters kelepçe tiyatrosu oynadığını.
Birlikte çıkalım mı?
Tekrar hatırlatalım. Kendisi ülkenin cumhurbaşkanına hakaret suçundan alınmıştı gözaltına. Olayla alakası olmadığı halde savunmaya girmişti Ayşenur Arslan da. Görüyorsunuz yanda attığı tweet'i. Sosyal medyada bu videoyu görüp neden tutuklandığını sorgulayan şahıslara nedenini sormamasını rica etmişti. Yanlışın üstünü örtmeye çalışanı çok görmüştük ama yanlışın sorgulanmamasını isteyene ilk kez denk geldik. Daha sonrasında gazeteci Fuat Uğur neden hala ters kelepçe algısına devam ettiğini sordu Arslan'a. Arslan ise konuya verecek cevabı olmadığı halde büyük bir özgüvenle cevap vermişti. Adeta biz yalanda ısrar ederiz, siz gerçeğe takılmayın dedi yani. Gerçekten benim hayretle izlediğim bir tartışmaydı bu. Ağzım açık kaldı yani. Size tek tavsiyem sorgulamaktan asla ama asla vazgeçmeyin arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi her şey fazla kirli ve saptırılmış. Ben de gerçekten yine ayrı bir etki yaratan, unutmadığım bir iddia ile devam etmek istiyorum. Dediğimiz gibi CHP-HDP ittifakının gizlendiği dönemden bir iddia bu da. Ve tabii ki gerçeklerin apaçık ortada olduğu. Milliyetçilik anlayışının vatanseverlik olduğunu iddia eden Kılıçdaroğlu'nun yandaşları PKK'lı bir teröristin cenazesine katılmıştı. Hatırlarsınız. Gelin görün ki Genel Başkan Kılıçdaroğlu tamamen Photoshop olduğunu söyledi bu görselin. Tabii ki Özgür Özel de Kemal Kılıçdaroğlu'na destek çıkarak Sezgin Tanrıkulu bu cenazeye katılmadı. Hatta katıldıysam Allah belamı versin ifadelerini kullandı Sezgin Tanrıkulu. Daha sonrasında görseller gündemden düşmeyince CHP'li Sezgin Tanrıkulu açıklama yapmak durumunda kaldı. Ve ne dedi biliyor musunuz? Ben katıldım. Gelin size hazırlamış olduğumuz videoyu izletelim bir kez de buradan.
Hani şunu kabul ederim. Hiçbir teröristin cenaze törenine asla ve asla hiçbir siyasi partinin yöneticisinin, milletvekilinin, il başkanının, ilçe başkanının katılmasını doğru bulmayız. Doğru değil. Benim milliyetçilik anlayışım vatanseverliktir.
Sezgin Tanrıkulu'nun katıldığı o cenaze töreni Tahir Elçi'nin cenaze törenidir. O cenaze törenine bütün siyasi partilerden katılım var. Sadece sosyal medyada Photoshop yapılıyor. Tabutun başına bir terör örgütünün bayrağı konuyor. Sezgin Tanrıkulu'yla yan yana getiriliyor ve yayınlanıyor. Tamamen ama tamamen yalan bir şeydir.
Sezgin Tanrıkulu gözünüzün içine bakarak şunu dedi. Ben eğer bir terörist cenazesine katıldıysam Allah benim belamı versin.
Şimdi şunu söyleyeceğim. Ailesi birçok kişi aradığı gibi beni de aradı. Cenazenin bulunduğu yer Sultan Gazi Cemevi morgu. Benim fotoğrafım olduğu yer Sultan Gazi Cemevi'nin morgu. Cenazesinin Suruç'tan getirildiği gece annesi babası Beşiktaş'ta oturan iki yurttaşımız ve benle Sayın İlgezdi annesi babasına taziye vermek için oraya gittik. Fotoğraf çok açık.
Gördüğünüz gibi videoda her şey açık arkadaşlar. Bizzat kendi ağızlarından birbirlerini zaten yalanlıyorlar. Birbirleriyle kalmıyorlar, kendilerini de yalanlıyorlar. Ayrıca diğer bir not düşmek gerekirse CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun ilk çelişkisi de değil bu. Kendisi burada her ne kadar devlet ve millet anlayışını benimsediğini söylüyorsa da daha önce de yine kendisi bu cenazelere insan ayırt etmeden hümanizm adı altında katıldığını söylemişti. Gelsin o videomuzda.
Biz hapiste hasta yatan PKK'lıya da gittik, DHKPC'liye de gittik, kader örgütü, kader kurban olana da gittik. Diğer İslami kesimden kendisini tanımlayıp hapiste yatan, sağlığı olmayan, sağlığı zor olan insanlara da gittik. Hiçbir ayrım yapmadık.
Gördüğünüz gibi bu videoda açıkça ifade etmiş ne kadar milliyetçi olduğunu. Yani milliyetçilik demişken Türkiye karşıtı olan bu konuşmayı da vermeden geçmek istemiyorum. Bahsedilen bildiriyle ilgili de şöyle bir durum var ayrıca. Türkiye 4 saat uygulaması bildirisini hiç imzalamadı. İkincisi de AB yetkililerine Türkiye'nin rızası olmadığı daha önce bildirilmişti. Ama maalesef gerçekleri görmezden gelmek daha kolay geliyor. Bu konuyla ilgili olarak da sizlerle paylaşmak istediğim son bir video var. İlk çelişki değil demişken sizlere neyi anlatmaya çalıştığımızı bir kere de bu şekilde göstermek istiyorum.
Akdeniz'de bir gemimiz arandı. Yunan komutan, Almanya, İtalya aradılar. Arama yapacağız diye Türkiye'ye bildiriyorlar. Arama yapacağız diye. İzin verin diye bildiriyorlar. 4 saat geçiyor, cevap yok. 4 saat geçiyor, cevap yok. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden cevap yok. Çünkü kimse Erdoğan'a ulaşamıyor. Bunun üzerine Roma'daki büyükelçiliği arıyorlar. Biz 4 saattir arıyoruz yani. 1 saatte oradan geçiyor. 5. saatin sonunda NATO'nun bir sessizlik yöntemi diye bir kuralı var.
Yani cevap vermezseniz kabul ediyor anlamına geliyor. Bunlar da iniyorlar, gemiyi arıyorlar. Ne tepki geldi? Milletvekilimizin söyleminin çarpıtılarak kullanılması bu olayın kapatılmasına yöneliktir.
Şimdiki iddiayı da vermeden geçmek istemedim. Dünyanın en pahalı yalanlarından birisi olabilir bu. Biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığı döneminden ağzından düşürmediği bir vaadi vardı. İsrafı önleyeceğiz.
Hayır. Hayır, olamaz.
İşte seçim dönemi israfsavar pozlara bürünen Ekrem İmamoğlu'nun israfsever uygulamalarına bir örnek. Yapımı durdurulan Dolmabahçe Levazım Tüneli. İmamoğlu'na göre 50 bin araç geçecek diye tünel mi yapılırmış?
Kapasiteli metro yapmak varken burada işte 40-50 bin araba geçecek diye de niye bu kadar para harcayayım?
Tünelin yapımına 220 milyon lira harcandığını unutmayın arkadaşlar. Günde 50 bin araç geçecek diye tünel yapılmaz diyen İmamoğlu bu inşaatı tamamen durdurdu ve burası hurdalığa döndü. Yazık biz İstanbullulara ve israf edilen paralara. Unutmadan arkadaşlar, 50 bin aracı arka arkaya dizsek ortalama 200 kilometre yapıyor. İmamoğlu'nun karda kıyamette balık yemeye gittiği balıkçı ile Akom'un mesafesi ise 20 kilometre. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bence yeterince açık. Gelelim diğer bir favori iddiaya. Özlem Gürses'i hepimiz biliyoruz artık. Daha önce de sık sık yer vermiştik kendisine videolarımızda. Yine Halk TV'deki programında Murat Muratoğlu'nu konuk etmiş ve bir takım iddialar atmaya çalışıyorlar ortaya. Çünkü gündem olma çabası biliyorsunuz. Murat Muratoğlu benim bildiğim neler var, elimde kanıtlar var diye söylüyorum diyor bir anda. Tabii ki Özlem Gürses'in gözleri parlıyor bu durumda. Ne diyorsun? Kayda geçsin bunlar diyerek hemen durumu alevlendiriyor kendisi. Gelin görün ki iş ciddileşince Murat Muratoğlu hayır bunlar geliyor ama kanıtlayamam diyerek benim için dünyanın en absürt cevabını veriyor. Gelsin bakalım videomuz.
Biri gelip bir yatırım yapar mı? Yani
Ya işte sorun orada. Zaten yabancı bu saatten sonra gelmez. Çünkü ya adamın marinasına dediği gibi peyzaj fiyatını çökmüşler. Ya sırf ona da değil yani benim bildiğim neler var, hadi elimde kanıtlar var diye söylüyorum.
Bir medya...
Demir çelik fabrikaları var çökülen, yani o var, restoranlar var, oteller var.
Bir dakika, bir dakika, ne diyorsun? Ne diyorsun?
Geliyor.
Kayda geçsin, kayda geçsin.
Kayda geçsin, kayda geçsin.
<laughs>
Murat Muratoğlu ne diyorsun?
Hayır bunlar geliyorlar ama kanıtlayamam. <laughs>
Arkadaşlar gerçekten bu iddiaları değerlendirirken şunu söylemeden geçmek istemiyorum. Özellikle konu siyasetse ve insanların çıkar sağlayabileceği bir durumsa haberi çok daha derin bir süzgeçten geçirmeniz gerekiyor. Çünkü anlıyorum ki bu konuda kimse yalan söylerken veya iftira atarken düşünmüyor. Yalan habere karşı durmanın tek yolu bu. Her ne kadar manipülatif bir durum olsa da önce bir durup araştırmak en doğru yol. Arkadaşlar son zamanlarda sıkça konuşulan bir iddiaya yer vermek istiyorum. Elektrik dağıtım şirketlerinin kilovatını devletten 32 kuruşa aldığı, elektriği %415 karla ortalama 165 kuruşa sattığı iddiası dolanıyor ortalıkta. Yapılan satışlarda kilovatın 31.8 kuruş, Genel aydınlatma kapsamında yapılan satışlarda kilovatın 135 kuruş olması kararlaştırıldı ve satış da bu fiyattan gerçekleştiriliyor. Rakamlar bunlar yani. Fakat şöyle bir detay var burada. Dağıtım şirketleri bu fiyattan alıyor ama tüm tedarikler bu fiyattan sağlanmıyor kendilerine. Elektrik fiyatları serbest piyasada anlık olarak üretim tüketim oranı çerçevesinde belirleniyor. Faturalara yansıyan elektrik maliyeti EPİAŞ'ın yönetimindeki borsada gerçekleşiyor. Bahse konu tutar gerçek piyasa fiyatları ile örtüşmeyen bir fiyat yani. Yandaki tabloda da örtüşmeyen bu tabloyu görebilirsiniz. Yani fiyat ve kullanılan elektrik birbirine uymuyor. Parakende satış tarifesi için 2021-2025 yılları arasında net kar marj oranı %2.38 olarak belirlendi. Gördüğünüz gibi bu da kurul kararı. Yani herkesin düşündüğü gibi gelen ekstra faturaların nedeni devletin kendine sağladığı bir fayda değil. Zaten satış durumu bu şekilde. EPDK'da bahse konu iddia ile ilgili yalanlamasını zaten yapmış. Yapmayın arkadaşlar. Sadece karalamak uğruna kendinizi bu denli ayağa düşürmeyin. Ülke, vatan, toplum hepsi bizim, hepimizin ve yalan söyleyerek bunu karalamak sadece bize zarar verir. Yalan söyleyen, bu yalanı yayan ve yalanın yanından geçen her kim varsa bu ve bundan sonraki videolarımızda her hafta beraberiz. Doğruluktan ayrılmayın, esen kalın.